Merhabalar arkadaşlar. Geçen sefer sizlere direksiyon hakimiyeti nasıl sağlanır, kavşaklara nasıl girilir, direksiyon nasıl doğru şekilde tutulur bunları teorik biçimde anlatmıştım. Şimdi sıra sizinle birlikte bunları uygulamalı bir şekilde yapmaya geldi. Hadi gelin birlikte direksiyon hakimiyeti nasıl sağlanır uygulamalı şekilde görelim. Şimdi arkadaşlar el frenimi indiriyorum, vitesimi D'ye alıyorum, sola sinyalimi veriyorum. Yol boş mu? Bunu kontrol ediyorum. Yol müsaitti. Çıkışımı yaptım. Şimdi arkadaşlar direksiyon tutuşu şu şekilde dokuz çeyrek olmalı. Daha önceki videomda da anlatmıştım zaten. dokuz çeyrek en sağlıklı tutuş yöntemi her zaman. Neden en sağlıklı tutuş yöntemi? Ee, herhangi bir çarpışma esnasında, bir kaza esnasında videoda da bahsettiğim şekilde şurada airbag yazıyor bakın arkadaşlar. Şu direksiyonunuzun tam ortasında airbag var. Bu direksiyonu siz bu şekilde tutarsanız, bu şekilde tutarsanız, bu airbag patladığı anda, çalıştığı anda, bunun çünkü amacı sizi sabit tutmaktır. Koltuklarınızda bir bariyer oluşturup kafanızı dire-, direksiyona çarpmanızı engellemektir bunun amacı. E, görüyorsunuz mesela kullandığımız aksesuarlar. Örnek veriyorum şu yüzük, örnek veriyorum saat. Bu şekilde tuttuğunuzda bu saat, bu yüzük, bu aksesuarlar e, yüzünüze çarpabilir, ciddi şekilde yaralanmanıza sebep olabilir. Yani kazadan dolayı başka yaralar almasanız bize bile bu yaralar sizin için çok tehlikeli olacaktır arkadaşlar. Ee, onun dışında şu şekilde tuttuğunuzda zaten en e, sık yaşanılan durumda kollarınız kırılabilir. Buna engel olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaş şu anda sollama yapacağım diye karşıdan gelen aracı görüyorsunuz değil mi? Çok hatalı bir şey. Yani sollama yapacağım diye biz karşı şeride geçti şu anda. Panikletmek istemiyorum kornaya basarak ama yaptığı da hiç doğru değil arkadaşlar. Böyle şeyler yapmıyoruz. Hemen buradan yolumuza devam ediyoruz. Orası müsaitti diye ben kenarda durup konuşmamı yaptım bu arada. E, trafiğin ortasında durup bu şekilde video çekmek, konuşmak da doğru değil tabii ki. E, trafiğin ortası değildi orası. Kenar, biraz kenara doğru yanaşarak konuştum sizlerle durumu izah etmek için ama o arada sabırsız bir sürücü tırı sollamak isterken benim şeridime daldı ve diğer sürücüler yol vermediği için de o şeritte bayağı bir mahsur kaldı diyelim. Benim yerimde başka bir sürücü olsaydı o e, sürücüyü panikletebilirdi, korna çalabilirdi ya da tartışma çıkabilirdi. Ama daha hoşgörülü davranmakta her zaman fayda var arkadaşlar. Evet, yolumuza devam ediyoruz.
Bakın direksiyon tutuşumu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben yıllarca manuel araç kullandığım için aslında sol el hakimiyetim normal günlük hayatta asla gelişmemişken, hiçbir işimi sol elle yapamazken araba kullanırken normalde hep sol elime güvenirim. Bakın şu an mesela bir dönüş alıyorum. Dönüş alırken fark ettiyseniz direksiyonu hangi tarafa çevireceksem onun tam tersi elime güvenerek tam tur çeviriyorum arkadaşlar. Büyük büyük çeviriyorum. Küçük küçük çevirmek e, size hata yaptırır. Atıyorum bir dönemeç, bir viraj, bir dönel kavşağa gelmişsinizdir. E, oralara geldiğinizde eğer e, istediğiniz açıda direksiyonunuzu çevirmezseniz e, sıkıntı yaşarsınız. Çünkü o açıyı alamazsınız, o virajı alamazsınız, o dönel kavşakta sıkıntı yaşarsınız. Ayarında, kıvamında çevirmek gerekir. Şimdi buradan sizin için E beşe çıkacağım. Şu an sizin için dokuz çeyrek pozisyonunda tutuyorum. Normal şartlarda usta sürücüler farklı pozisyonlarda tutabilirler. Ben genelde şu şekilde tuttuğumda bakın hem airbag çalışmasına engel olacak bir pozisyon değil, hem de e, dediğim gibi tek elle ister istemez yıllarca manuel araç kullanmanın vermiş olduğu bir durum bu biraz da. Sol el hakimiyeti fazla geliştiğinden dolayı ara ara unutup hani dokuz çeyrek pozisyonunu bu şekilde tutuyor olabilirim. E, lütfen kusura bakmayın, alışkanlık ister istemez. Bakın nasıl çevirdiğimi görüyor musunuz? Virajı alacağım şekilde, dönemeci alacağım şekilde açıyı bulduktan sonra fazla oynamıyorum direksiyonuma. Bakın şimdi direksiyonumu çeviriyorum. Açıyı bulduktan sonra daha fazla direksiyonumla oynamama gerek yok. Eğer siz ilerledikçe virajda tam tur şekilde e, bir açıyla dönüyorsa ona göre direksiyonunuzu çevirmeniz gerekiyor. Bakın şimdi yan yoldan e, E beşe katılım sağlayacağız. Benim yola katılabilmem için belli bir alan var. Bakın şurada yaklaşık elli yüz metre. Bu yolun durumuna göre değişir. Şimdi sola sinyalimi verdim. Sol tarafımı kontrol ettim. Yolun müsaitliğini, müsait olduğunda geçişimi yapıyorum. Bakın direksiyon çevirmemi gördünüz mü? Küçücük bir açı değişikliği yeterli. Böyle çok e, görüyorum yan yollardan ana yola katla, e, katılabilmek adına direksiyonu küt diye çeviriyor mesela, iki şerit birden atlıyor. Çok büyük hatadır arkadaşlar. Ona çok dikkat etmek gerekir. Küçük açılarla hareket ediyoruz. Özellikle otobanda yüksek hızla seyrediyorsak mutlaka küçük açıyla. Bakın şimdi şuradan bir viraja gireceğim size gösterebilmek adına. Hemen sağ tarafa sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Sağ taraftan bir viraja gireceğim. Viraja girerken nasıl direksiyona nasıl hakimiyet sağlayabiliriz? Hemen onu gösteriyorum. Bakın.
Doğru açıyı bularak viraja girdiyseniz eğer, direksiyon bakın şu anda çift elde tutsam, tek elde tutsam, doğru açıyı bulduğum için hiçbir şekilde oynatmama dahi gerek yok. Çünkü yol mühendisleri bu virajları belli açılara göre yapıyor arkadaşlar. Bu açıyı bulduğunuz zaman, doğru açıyı bulduğunuzda direksiyonunuzda sürekli şu şekilde oynamak, sürekli bir açma kapama yapmak zorunda kalmazsınız bakın. Direksiyonumu olduğu gibi sabit tuttum ve virajı tamamlıyorum gördüğünüz üzere. Devam ediyorum. Buradan tekrar bir viraja gireceğim sizin için. Yine doğru açıyı bulacağız ve direksiyonumuzla çok fazla oynamamıza gerek kalmayacak. Bakın, direksiyonumu çeviriyorum. Virajın doğru açısını buluyorum. Gerektiğinde tabii ki açma kapama yapabilirsiniz ama direksiyonla çok oynamaya gerek yok. Bakın şu an hiç bozmadan direksiyonumu sabit tutacağım ve bu virajı en sağlıklı şekilde dönmüş olacağım. Direksiyonla çok fazla uğraşmanıza, oynamanıza, sürekli açıp kapamanıza hiç gerek yok. Biraz daha ustalaştıktan sonra arkadaşlar, bu şu anda dokuz çeyrek acemi sürücüler için en sağlıklı pozisyon dediğim gibi biraz daha ustalaştıktan sonra, şu an bunu size göstermek için bu şekilde tutuyordum. Sola sinyalimi veriyorum. Şerit değiştirmemi yapıyorum. Bu arada yoğun trafikte nasıl şerit değiştirilir onu da görmüş oldunuz. Trafik yoğun olduğunda da burnunuzu sokarak yoldan şeye. Bunun için ayrı bir e, video başlığı altında tekrar bir video çekeceğim ama ufak bir örnekte göstermiş oldum sizin için. Şimdi bakın yolda E beşte şu anda yan yolda ilerliyoruz. Benim amacım E beşin ana hattına, ana artere katılmak. Ne yapıyorum? Hemen sağ şeritten sol şeride yanaşıyorum. Çünkü E beş dediğimiz şu ortada akan kısım. Şu anda yan yoldayız. Hop, şeridimi değiştirdim. Sol şeritten ilerliyorum. E beşte arkadaşlar yolda e, belli aralıklarla yan yoldan katılım ve yan yola çıkış verilir. Şimdi biraz daha ileride yan yola çık, e, şey ana yan yoldan ana yola bir katılım verecek. E beşe katılım verecek. Bu katılıma girmek istiyorsanız yan yolun sol şeridine geçmelisiniz. Şu an benim yaptığım gibi. Devam ediyorum.
Bakın E beşe şu an katılım veriyor. Tabela var, yan yol ve e, Avcılar istikametine. Ben şu anda güvenli bir şekilde E beşe katılım sağladım arkadaşlar. Trafik olduğunda bakın görüyorsunuz yan yol daha akıcı, E beş çok daha e, tıkalı diyelim, göreceli, yoğun akıcı diyelim. Tamamen durmuş vaziyette de sayılmaz. Bakın bu arada benim şeridim bitti. Gördüğünüz üzere. Şeridim bittiği için zaten otomatik olarak bir sol şeride, yani en sağ şeride katılımımı yapmış bulunmaktayım. Şimdi normal tutuşumu gösteriyorum arkadaşlar. Normal şartlarda ben genelde şu şekilde, şu sol taraftan sol elime güvendiğim için şu şekilde tutarım. Arada bir gerekirse buradan desteklerim. Ama önemli olan şey dediğim gibi şu alana, e, alanlarınıza bir e, engel olmaması, kolunuz vesaire oralara gelmemesi önemli olan. Nasıl rahat ediyorsanız ilerleyen dönemlerde zaten ustalaştıkça kendinize en güvende hissettiğiniz pozisyonda otomatik olarak bunu düşünmeden e, yapacaksınız. Şimdi tekrar mesela E beşten yan yola tekrar çıkış yapmayı, yapmayı göstereceğim sizlere. Biraz ileriden bakın yan yol Ambarlı Esenyurt diyor tabelada. Esenyurt çıkışından tekrar çıkışımı yapacağım. Bakın sağ sinyalimi verdim. Sağda bekleyen bu araçların hemen peşine giriyorum arkadaşlar. Neden? Bu araçlar burada beklerken şu ön tarafta, kamerayı alabilir miyim Zeynep'ciğim? Bakın bir araç duruyor orada, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim camımı açarak hatta. Bakın bunlar e, kendini yani kaynakçı diye tabir edilen şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Yani burada bekleyen araçlar da oraya girmek için e, bekliyor. Yani bizi biz nasıl anlatsam, böyle sizi de çok yormak istemiyorum bu tarz konularla ama trafikte maalesef yaşadığımız durumlar bunlar. E, kaynakçılık yaparak uyanıklık yaptıklarını zannediyorlar ama maalesef gerçekten trafiğin kanayan yarası. Trafiğin sıkıştığı noktalarda, Zeynep'ciğim olabilirsin. Trafiğin sıkıştığı noktalarda bu tarz e, uyanıklık yapmaya çalışan kişileri görebilirsiniz.
Çoğu yerde de görüyoruz ve tartışmalara sebep oluyor. Her şeyden önce bir hak söz konusuysa eğer orada arkada bekleyen yüzlerce araç onu akıl edemiyor mu da hani ön tarafa geçip direkt aradan kaynak yapamıyor mu da siz yani ne derler, alemin uyanığı sen misin derler ya, o şekil. Ama artık bununla ilgili de trafik denetlemelerinde biliyorsunuz bütün kullanılan kameralarda E D S, elektronik denetleme sistemlerinde artık yapay zeka destekli sistemler kullanılıyor. Emin olun bunlar önümüzdeki zamanlarda çok daha net tespit edilecek ve cezalar da oldukça caydırıcı. Oldukça caydırıcı. Bunları artık bir şekilde hemen şerit değişimimi yapıyorum bu arada. Sağ tarafa artık döneceğim çünkü. Buradan dönüşümü alıp tekrar Esenyurt istikametine gideceğim. Bakın sağ hemen dönüşümü de gösteriyorum. Sağ tarafa sinyalimi verdim. Sağ aynamı kontrol ettim. Yan yola tekrar geçişimi yapıyorum. E beşin diğer tarafına geçmem gerekiyor arkadaşlar. Artık eve doğru geri dönüyorum. Dediğim gibi artık e, trafik sistemlerinde yapay zeka destekli bir şekilde, bakın yine viraj alıyorum sizler için. Şöyle dönüyorum. Virajın açısına göre direksiyonumu çevirmekten korkmuyorum. Ne fazla ne az. Açıyı bulana kadar direksiyonumu yavaş yavaş çevirmeye devam ediyorum. Ama hiçbir zaman bakın mesela sol tarafa, sol şeride geçmem gerek. Aa, çok pardon, buradan hemen E beşe geri döneceğim. Yine viraja giriyorum. Bakın. dokuz çeyrek tutuşu en güvenli tutuş diye bunun için söylüyoruz arkadaşlar. Viraja en güvenli. Ha bu arada viraja girerken e, diyelim ki anlayamıyorum ne tarafa yakın olduğumu diyorsanız da aynanızın kaldırıma çıkmış gibi görüyor olmanız yeterli. Aynaya baktığınızda sanki aynanız kaldırımdaymış gibi görmeniz yeterli. Hemen kontrol ediyorum. Bakın benim ana yola katılabilmem için belli bir şeridim var. Bu şerit ileride bitecek zaten. Hemen sola sinyalimi veriyorum. Yolumu kontrol ettikten sonra orta şeride geçiyorum. Neden orta şeride geçtim? Bu sağ taraf diğer tarafa katılım verecek. Çünkü ben düz devam edeceğim. Gerektiğinde şerit değiştirebilmeniz, şerit değiştirmekten korkmamanız bu sebeplerden çok çok önemli arkadaşlar. Hep aynı şeritte yolunuza devam edemezsiniz. Korkmadan şerit değiştirebiliyor olmanız lazım. Trafiğe güvenli bir şekilde çıkabilmeniz için şerit değiştirmek otobanda özellikle yüksek hızlarda çok çok önemli. Çok dikkatli olmanız gerekir. Aynı zamanda gözünüzü de korkutmasın bu şekilde, hani çok dikkatli olmanız gerekir derken çok zor bir şey de değildir aslında. Sadece belli kuralları var. Bunlara dikkat ederseniz eğer problem yaşamazsınız. Bu konuyla ilgili ayrıca detaylı bir video daha çekeceğim zaten. Hemen sola sinyalimi verdim. Yolun müsaitliğini kontrol ettim. Devam ediyorum.
Sinyalim takılı kalmış. Hemen onu düzeltiyorum. Sağ sinyalimi verdim. Tekrar bir şerit değişimi daha yapıyorum. Çünkü E beşten artık yan yoldan Esenyurt istikametine geri dönüyorum. Son bir viraj daha alacağım sizler için. İleride E beşten çıkış sapağı var. Çıkışı da yine göstermiş olayım. Bakın sağ şeritte engel var. Ne yapıyorum? Hızımı kesiyorum, yavaşlıyorum. Sol tarafa e, geçiyorum. Sol şeride. Sonrasında tekrar kendi şeridime geçebilirim arkadaşlar. Sağ tarafta minibüsler bekleme yaptığı için taksiler, minibüsler şerit değiştirmek zorunda kaldım bakın. İstesem de aynı şeritte ilerleyemiyorum. Bu yüzden otobana çıkacaksanız şerit değiştirmenizden emin olmalısınız. Sağ taraftan çıkış veriyor. Hemen bakın direksiyonumu çeviriyorum. Açımı ayarladım. Hemen buradan sol tarafa dönüş veriyor. Direksiyonumu yine çeviriyorum. Tekrar bir dönemeç, bir viraj söz konusu. Bu sefer sola çeviriyorum. Direksiyon tutuşumu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Asla küçük küçük çevirme yapmıyorum. En hatalı e, yöntem zaten acemi sürücüler direksiyonu çevirmeye korktukları için küçük küçük açılarla çevirmeye çalıştıklarından dolayı genelde hani e, duyarız ya haberlerde işte direksiyon hakimiyetini kaybetti, Allah korusun hani e, işte viraja girdi, ağaca çarptı, direğe çarptı, yoldan çıktı. Bunların hepsinin sebebi bu direksiyon hakimiyetini sağlayamamak denilen şey bundan ibaret arkadaşlar. Bir önceki videomu da tekrar izlemenizi isterim. Çünkü orada da e, hareket halinde değil ama teorik olarak nasıl yapmanız gerektiğini, nasıl çevirmeniz gerektiğini çok daha net bir şekilde anlattım. Ee, yine bu video ile birlikte peş peşe izlerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Özellikle acemi sürücüler için direksiyon hakimiyeti çok çok önemli bir konu. Trafikte rahat hareket edebilmeniz adına, kendinize güvenli bir şekilde aracınızı kullanmanız adına çok çok önemli. Evet arkadaşlar, direksiyon hakimiyeti nasıl sağlanır? Bundan bir önceki videomda teorik olarak anlatmıştım. Bu videomda da pratik olarak uygulamalı şekilde göstermeye çalıştım. Ee, bu konuların dışında anlatmamı istediğiniz, çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda buluşalım. Ee, hepinize güvenli sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.